İbrahimu yeksiru el asname. İbrahim putları kırıyor. İbrahimu yeksiru el aglame. İbrahim kalemleri kırıyor. İbrahimu yeksiru el ebvabe. İbrahim kapıları kırıyor. Zeynebu teksiru el asname. Zeynep, Zeynep kapıları kırıyor. Zeynebu teksiru el aglame. Zeynep kapıları kırıyor. Zeynebu teksiru el ebvabe. Zeynep kapıları kırıyor. <clears throat> Yevmu idin, bir bayram günü. Üsbü'u idin, bir bayram haftası. Leyletü idin, bir bayram gecesi. Sa'atu idin, bir bayram saati. Senetü idin, bir bayram saati. Ve câe yevmu idin, bir bayram günü geldi. Ve câet leyletü idin, bir bayram gecesi geldi. Ve câe üsbû'i idin, bir bayram haftası geldi. Ve câet sa'atu idin, bir bayram saati geldi. Ve câe şehru idin, bir bayram ayı geldi. Ve câet senetü idin, bir bayram senesi geldi. Feriha ennâsü, insanlar sevindi. Feferiha ennâsü, bu yüzden insanlar sevindi. Ve yeci'u yevmu idin feyefrahu ennâsü, bir bayram günü gelir ve bu yüzden insanlar sevinir. Ve haracen nâsü lil idi, insanlar bayram için çıktılar. Ve haracel adfâlü, çocuklar da çıktı. Ve harace validu İbrahim'e ve gâle li İbrahim'e. İbrahim'in babası çıktı ve İbrahim'e dedi ki: Ve haracet ümmü İbrahim'e ve gâlet li İbrahim'e. İbrahim'in annesi çıktı ve İbrahim'e dedi ki: Ve harace validu Aliyin ve gâle li İbrahim'e. İbrahim'in, Ali'nin babası çıktı ve İbrahim'e dedi ki.